Alayı gelsin, hepsi toplanıp karşımıza dikilsin. Şayet boyun eğersek, geri adım atarsak onlar gibi namerdiz. Çıkar ortakları, küresel sermaye çeteleri, terör örgütleri, Türkiye düşmanları, tefeciler, faiz bağımlısı bankerler, karanlık lobiler, İslam karşıtları alayı birden Türkiye'nin önüne geçmiş. 2023 yılının en önemli seçiminin Türkiye'de olacağını ağız birliği halinde iddia etmeye başlamışlar. Çünkü 100. yıl dönümünü karşıladığımız Cumhuriyet'ten intikam almak istiyorlar. Milli mücadelenin ve 15 Temmuz'un revanşını almak için kudurmuş gibi provokasyon yapıyorlar. Algı operasyonlarına hız veriyorlar. Biliniz ki tehlike çok büyüktür. Biliniz ki tehdit çok